23 yıllık esnafım. Başkan adaylığımı koyuyorum.
Gaziantep'te esnaf odalarında seçim heyecanı sürüyor. Bu kapsamda tuhafiyeciler, ev tekstil ürünleri imalatçıları ve satıcıları, Esnaf ve Sanatkarları Odası olağan genel kurulunu gerçekleştirdi. Ocak Pasajı'nda bulunan oda binasında yapılan kongrede başkanlık için Ali Kömürcü ile Elif Kılıç yarıştı. Yaklaşık 600 üyesi bulunan odanın kongresine katılımın yüksek olması dikkat çekti. Üyelerin yoğun ilgi gösterdiği seçimde heyecanlı anlar yaşanırken esnaf odasında demokratik bir yarış ortamı oluştu. Kongre boyunca adaylar projelerini ve hedeflerini üyelerle paylaştı.
Ben Ali Kömürcü. Ben de 40 yıllık esnaflık yapıyorum. Son dönem 4 yıldır da buranın başkanıyım. Tekrar da başkan adayım. Adaylığımı koydum. Bu esnaf camiamıza bugüne kadar yapılamayan işleri yapmak için 4 yılda da yaptım. Bu binayı, 50 yıllık binayı tadil ettirdim. Güzel bir organizasyon yaptık. İnşallah bundan sonra da üzerine koyarak daha iyi şeyler yapmaya çalışacağız.
Peki kaç üye var?
566.
Ben Gaziantep Tuhafiyeciler ve Manifaturacılar Başkan Adayı Elif Kılıç. 23 yıllık esnafım. Başkan adaylığımı koyuyorum. Esnafımızın sorunlarını, kendi sorunlarımızı birebir esnaf olduğumuz için toplumda sorunlarımızı halletmeye çalışacağız.